Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, gözleme yapacağım. E, aslında tam gözleme gibi de değil de biraz da böyle yağlı katmer gibi e, olsun istiyorum. O yüzden maya kullanmayacağım. E, bunun için biraz ıspanağım var arkadaşlar. Ben altı kişilik yapacağım. Yani altı tane e, yağlı gözleme yapacağım. Onun için altı tane bu şekilde peynirimi hazırladım. Biraz pul biber kullanacağım. İçin, iç malzemesinin içine peynirim tuzlu olduğu için tuz eklemeyeceğim. Bezelerimi yağlamak için biraz sıvı yağım var. Burada da üç su bardağı unum var. Neden üç su bardağı un diyeceksiniz. Yarım, ben tavada yapacağım zaman gözlemeyi yarım su bardağı unu bir beze olarak düşünüyorum ve o şekilde ayarlıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Unumun içerisine şöyle bir çay kaşığı, aslında tatlı kaşığı kullandım ama bir çay kaşığı diyelim. Tuzumu koydum. Şöyle bir karıştıracağım onu. Şimdi suyumu ekleyeceğim yavaş yavaş. Ve yumuşak bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Yumuşak hamur yoğurduğunuz zaman hem e, açması da daha kolay, hem de işiniz çabuk bitmiş oluyor böylece. Hamurumu yoğurdum. Bakın hala daha yumuşak ama elime yapışmıyor. Gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu altı eşit bezeye ayıracağım. Şöyle bakın, altı tane eşit parçaya ayırdım. Şimdi açmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bezelerimi açmaya başladım. Benim için bu büyüklük yeterli. Şimdi şöyle fırçamla sıvı yağın içine batırıyorum. İki fırça sıvı yağ ekledim. Şöyle ıspanaklarımı koydum.
Biraz pul biber gezdiriyorum üzerine. Yani istediğiniz baharatları gezdirebilirsiniz tabii. Ve yine şöyle bir fırça ıspanaklarımın üzerine de sıvı yağ ekledim. Şimdi peynirimi elimle parçalayacağım. Şu şekilde kapatıyorum. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Ve şuralara yine sıvı yağ ekliyorum. Şöyle kapatıyorum bakın. Evet, tavaya gitmeye hazır böreğimiz. Evet arkadaşlar, her iki tarafına da fırçayla yağ sürerek iki, güzelce pişirdim. Bakın burası da pişmiş, gayet güzel. Altıncı son katmer gözlememdi bu benim. Şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini de pişirdim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz sayfama destek olmak için takip almayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz tariflerimi arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Şöyle de göstereyim bakın size. Çok sıcak henüz. Başka tarifte görüşmek üzere.